Oy. Oy. Oh. Ee, evet kurşunların hedefi olduğu için foot ekibinin o da dışarıda kalan ekiplerde oyunculardan bir tanesi değil mi? Artemis. O da kill olarak yazılacak. Atlas'ın ve Cesur'un bir şey yapması gerekiyor. Cesur'un bombasına naneci yerde kaldı. Atlas'tan bir bomba daha gelir mi? Bir bomba daha gitti. Frozen hepsi birden Foot ekibin oyuncuları bombaya oyuna veda etti. Evet Cesur'un bombası resmen Artemis'i kurtardı. Ben de tam bu lafı yapacak gibi iki kişi CCX ekibine karşı Bakalım. Evet cesur. Eğer bu bomba isabetli giderse CCX ekibinden baygınlar verilebilir. Zaten 3 kill aldı. Üçünü de bombayla almıştı az önce. Foot ekibine karşı bir çatışma halindelerdi. Cesur bombasını attı. karşıda rakiplerin canını azaltmayı başardı. Peki Artemis neler yapıyor? Artemis de bir bomba atarsa sağlı solu burada CGX ekibini sıkıştırabilirler. Evet Artemis o bombayı attı ama isabetli değil. Hani böyle atayım da nereye giderse gider Edasil Eda attı. Evet içeri giren oyuncuyu görmeyi başardı. Bir bombada içeriye düşecek. Peki Bad Boy Evet burada mob ekibinin Artemis yerde kaldı. Cesur tek başına cesur atışını ve boya doğru gerçekleştirdi. İkisinin de canı inanılmaz derecede az. Burada cesurun avantajı var. Cesur baydı bir de üzerine çekmeye oynuyor. Şöyle bir izleyelim. Cesur eğer e, canından da haberi varsa burada Jüger da oyuna veda edebilir Jüger. Evet bir bomba gitti. Cesur'un bombaları bugünkü sikrime imzasını atıyor Erencil'e. Resmen Erencil haritasını bombayla temizlemeye devam ediyor. Tut şunu evladım. Şimdi geliyorum. <laughs> Sahi <mi> ya? Aa! <laughs> Tut şu tüfeği At. Patladı. <laughs> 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 Hangi hayvan attı bu bombayı? Ben attım canım kumandanım. Cesur bakalım tek başına kaldı. Arkadaşlar yayınımıza like atmayı unutmayınız. Videx ekibi Ömer Hyper. Burada Cesur'u eğer baktan görürlerse Cesur'a bir oynama gelebilir. Cesur orada tek. Ama Cesur'un bombasından da korkmaları gerekiyor. Bakalım neler yapacaklar. on. I'm not sure if you're trying to play but you never His name is Johnson Bomba is Sport Bombazer. pushing the train. I'm oh, stick to a lane, pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best above all the rest of the tester. Less, you check I'm just, happening next year. He got the venom, a tangible weapon. No coming in second. This life is a lesson. He got a new engine from pain. That's a blessing. New focus, no guessing. Just bold an obsession, all in his possession. You got the retention. i will leave an impression and take a redemption. Just kill no discretion. Ne bomba the you say no Who could save him? Instead of searching inside for what they gave him A strong will, strong mind causes mayhem We could change the world, change times, rearrange them Staying on pace, running the race Life is a chase, I don't want a place I wanna be first, work till it hurts Diage to thirst, till I'm in a hearse yeah, ambitions in the right mind can take you so far It's like you lived a few lifetimes Take off a break off from the weak minds They can stay soft, you can change lives You create thoughts, never waste time You got one shot, you got one life Better pop off çekmek istiyor ama üzerine rastlayan burada bomba. Ne şey bu filiz? Bana para verirsiniz, niye gelmişsiniz? Bir oyuncu bayıldı. Cesur takım arkadaşının imdadına yetişen oyuncu ama top ekibi burada bilmeden mob ekibinin üzerine bir oynama mı geldi? Siz görmüyor musunuz mop ekibi? arkada da arkadaşlar Moisi ve Amir Ali. Evet Ribak ve Cesur burada biraz daha ayağa kalkarlarsa TOG ekibin oyuncularını görecektir. Oyuncularını hareketlendirdi. Mob ekibi atışlar artık hareketlendi derken Cesur burada TOG ekibini bitiren atışları sağladı ve takımına 3 kill kazandırdı. Buradaki... Olaylar şöyle döndü Bir bak yerde kalmış. Cesur bir yandan cesur, resmen takım arkadaşlarını kurtarıyor. Yani takımı taşıyan oyuncu cesur diyebiliriz Mop ekibi adına. Abi kulübe evet, senin adım. için molotov ke. Tamam ke, karışma ke. Bunu... Ee, yanıyor yanıyor, vallahi yandı. Ananı avradını. Ali abi, davay biz de faz. Fırıncı e, makine, fırıncı makine. tut. Watch out. Oy oy oy, oy oy, oy abi, abi, Bir daha var, bir daha var. Şöyle, de abi. çılarını ya Yani takımı taşıyan oyuncu cesur diyebiliriz Mob o peki adına? Baba, aga burada bugu. Benim önünde şu an. Bana gel bakalım. Kişi önünde beyler. Alo. <gülüyor> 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 o değil ki? Vuramıyor. Vuramıyor daha bak. Abi, ne bileyim lan önümden bir yerden sıkıyor. Vallahi göremiyorum. Ya, vuramıyordu bile. Vursam vurabiliyor mu? Al vuruyormuş Ege ne, neyse sen beni tutsana Ege ya. Önüme geç. Ege öldüm Ege. <laughs> şey kaseye nasıl bayıldın lan şu sana. Ege Ege Baba cesur cesur. Allah ya aşkına Vurma kanka. Vurma vurma. Baba baba baba. Su altında durur. Gel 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 gel. Cesur. Ego ya atsana Ego. Hayır. Çık çık. Evet. Lan çık lan. <laughs> Heee. Dolaş ilk ilk dolaş. Hah. Hah. Açtı sesi. Ya, silah Alo alsın. kanka. Alo. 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 Ne yapıyorsunuz ya? Ya Alo, seni arıyoruz iki, iki saattir Acı seni arıyoruz ne yapıyorsun? Ya. Ya kanka uyuyakalmışım Anladım ya uyuyordum ben. Ha, <laughs> ben Aa, kanka, bak. <gülüyor> tamam, <gülüyor> ya. kanka vurmaya ne yapalım biliyor musun? Vurmaya olmasın tamam mı? Ben, kime vurdum ben daha demin? Kime vurduysam özür dilerim ben. Bu, bu Biz böyle vurdum. bekleyelim kanka. Ee, evet. gel tava kime maçı yapmak Tava yok. <laughs> Youtube'a video çekiyorum ben. Kanka tava olsa ama bizde de yok. Bizde de de yok. Yumruk maçı yapın. Yumruk maçı yapmayalım. <laughs> <laughs> ya <yumruk gülüyor> <maçı yapıyorum. gülüyor> bak ay, ay, ay. Siz beni alırsınız bak ya vallahi alırsınız bak tekim ben. Alırsınız tek Evet tek, tek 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 mi? tek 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 Yok yok tek Yok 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 tek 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 Sen tek ben mavi kasklı olan ben. Sen mi? Be. İsmin yazar ne kanka? Mısın? Youtube'da ce, mısın? Canlı yayında mısın? Yok şu kayıt altındayım şu an kayıt alıyorum. Eee cesur yazarsan bulabilirsin. 35 San Martin diye Youtube'a. Emülatör müsün sen? Kanka aynen aynen ben içini geçiyorum. Bekle vurmayayım bak. Okuyorum ben şimdi. Tamam. O, <laughs> Bir de vuramadın ya kral. Etrafında dönüyor da çok komik ya. Sıra bakma sen ma... de dalga geçtik ne zaman. Ne zaman? Ha, hayır, olur öyle ki... ya. Ben sonra <laughs> bakarım. Abi sen buraya bak. Yazsana bir şey ya, yazamıyorsun değil mi sen? <laughs> Nereye yazıyorsun <Ad> buraya? <laughs> o iyi. Gezerem ya. Ha gez gez. Bir şey yapalım mı? Bir video çekelim şöyle. Ben sen şöyle gel ben seni ameriyle vurayım. Amele mi? Ya ha. vurma abi yapma gözünü seveyim. Şey yapma böyle be. Ağla, ağla, böyle. Ağlama <laughs> ağla tırnağı şöyle. Ağlama ağla böyle. Derken şöyle böyle bir atış yapayım. He ha, havada kuş gibi vurayım seni böyle. Benim Mehmet es. Ah. Ha? Lan kanka kırdın ya. Böyle bir birlikte yapalım. Böyle. Lan. <gülüyor> <gülüyor> Ellerine sağlık. Ellerine sağlık. Sağ sağ abi. Abi. Pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.